Merhabalar değerli dostlar, hepiniz kanalıma, evime, terasıma hoş geldiniz. Şöyle balkondan hangi çiçekler açtı, neler solmak üzere, vakti geçenleri, yeni açanları şöyle sizlerle birlikte görelim istedim. Talepleriniz var, neden daha çok sık çekmiyorsunuz diye. Vakit buldukça sizlere çekmeye, görüntülemeye çalışıyorum. Evet, ceylanlar yavaş yavaş çiçeklerini azaltmaya başladılar. Biliyorsunuz bunlar sonbahara kadar ilkbahardaki gibi açmıyorlar. Çiçeklerini yavaş yavaş azaltarak bitiriyorlar değerli dostlar. Ve kırmızıyla pembe bu sene çok muhteşem açtı. Çünkü geçen yıl budadım ben bunları. Formları güzel olunca böyle daha bir dolu dolu oluyorlar. Tabii kuruyanlarını alıyoruz her zaman. Kuru yapraklarını, kuru dallarını, çiçeklerini. Evet, bu da geçen sene yarısını kaybettiğim bir ceylandı. Yine toparladı ama bunlar kadar olmadı. Budadığınız zaman formunun böyle güzel olmasını istiyorsanız budadığınız zaman şekliyle budayın. Yani böyle şekilsiz şuradan buradan değil de orantılı budarsanız saksıda daha güzel görünüm alacaktır. Evet. Bu yeni açanlardan ilk defa çekiyorum. Bu daha önce açmamıştı. Bu biraz geç açtı. Bu da çok güzel bir tür, muhteşem bir rengi var. Koyu renkler. Evet, bordo. Çok koyu bir bordo. Yavru ağzı tonlarında. Renkler bazen objektife yansımıyor. Rengini yansıtamıyorum yani kameranın veya telefonun kalitesiyle de alakalı olabilir tabii ki. Ama bu da böyle bir güzellik. Evet. Evet, yine bodrum papatyaları azaldı. Çiçeklerini azalttı. Kuruyan çiçek dallarını tamamen kestim. Yeniden açacak mı bakalım, toparlanma, dinlenme sürecinde. Ve sukulentler. Yakut kolyesi. Biliyorsunuz bunu tesbih sedum ve morganianum. Bu da çiçeklerini açmaya başlıyor yavaş yavaş. Benim bu saksımda arkadaşlardan soranlar olmuş neden boş diye. Açmenes kağıt çiçeği rizomları var. Bu biraz geç başlıyor açmaya. Açtığı zaman da muhteşem oluyor. Bakın bu küçük fideler açmenes rizomlarından çıkan, bunlar yeni yeni çıkan fideler. Eflatun renginde koyu bir. Çok güzel bir çiçek. Kağıt çiçeği açmenes.
Bu da yeni başladı. Tabii ki balkon, teras her nerede yetiştiriyorsanız bitkiler her daim aynı şekilde kalmıyor. Hepsinin mevsimi var. Mevsimine göre açıyor değerli dostlar. Açanlar oluyor, kuruyanlar oluyor. Bir ay sonra o sonbaharda, kışın, ilkbaharda açan farklı türler. Evet, hava çok güneşli ama yine sizlere şöyle görüntüleyeceğim. Paskalyam açmaya başladı değerli dostlar. Bakın muhteşem çiçekleri Paskalya'nın. Güneş geldiği zaman bu tarafa henüz güneş geçmedi. Daha dolu dolu açıyor o zaman. Bunlar biraz daha kapalı şu anda. Paskalya kaktüsü biliyorsunuz ilkbaharda açıyor. Yılbaşılarla bunları karıştıranlar var. Bunların yaprakları yılbaşı çiçeklerinden farklı, daha kalın, daha etli ve yılbaşı çiçekleri yılın başında açıyor biliyorsunuz. Bunlar ilkbaharda açan güzellikler. Evet, açmak üzere olan bir kaktüsüm daha var. Açmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Kaktüsler çiçek açtığı zaman daha bir farklı mutluluk veriyor diğer çiçeklere nazaran. Çünkü her zaman açmıyorlar biliyorsunuz ve bunların çiçekleri muhteşem oluyor kaktüslerin. Bu dikenler arasından mucizeler çıkıyor inanın. Yani bu dikenler arasından o çiçeklerin çıkması mucize. Evet, yukarıda yine bir kaktüsüm var. O da çiçeklenmek üzere ve sardunyalar. Çok seviyorum ben bunu. Çok çok. İlk sardunyalarımdan. Ve bu güzellik. Bakın bunlar doğal sardunyalar, normal klasik ve dolu dolu açan türler. Ceylanlar gibi değil bunlar değerli dostlar. Evet. Ve bugün bunu bu tarafa doğru çıkardım sizlere göstermek istiyorum. Hovartiler bunlar. Sukulent türler biliyorsunuz. Hovarti türleri. Bu hovarti kapari olması lazım. İsimlerini tabi hepsinin kendine has özel ismi var. Hatırlayamadım fakat çiçeklerini merak edenler için şöyle görüntülemek istiyorum sizlere. Bu hovartilerde, hovartiyalarda çiçek açan türler ve çiçekleri böyle. Tabi kendileri çiçekten daha güzel. Fakat çiçeklerin de incelendiği zaman çok hoş detayları ve güzellikleri var. Kendine has farklı şekilleri var. Evet.
Aslında yeri pek şöyle daha yüksekten olsaydı daha iyi olurdu. Fakat güneş var balkonda. Güneşten netleyemiyorum bazen. O yüzden yere indirdim. Bunun içinde de 3 tür hovartiya var. Bunlar farklı. Bu farklı. Ve bu küçükler daha farklı. Bunlar çok fazla güneşi sevmiyorlar. Fazla güneş aldıkları zaman böyle yaprakları koyulaşıyor rengi. Biraz daha yarı gölgede ve suyu biraz daha fazla seven türler. Çünkü yapraklar tamamen su, jel dolu. Su kaybettikleri zaman buruşuyorlar ve görünümlerini tamamen yok ediyorlar. O yüzden suyunu bunun ihmal etmeyeceksiniz değerli dostlar. Suyu tamamen toprak kurumadan sulamanız gerekli. Evet. Bu benim baston gül formu verdiğim sardunyam. Ve şu anda tam çiçeklerini açma dorukta. En çok çiçek açtığı dönemde ve gözüme gönlüme hitap eden terastaki en güzel, şu anda en güzel en güzel sardunya bu. Muhteşem oldu. Bu birkaç yıllık biraz daha doğal bir türdü. Boya uzadığı için bunu alttan uzatarak bir sopa yardımıyla böyle bir form verdim. Ve çok da güzel oldu. Evet. Bu da telgrafımız. Bu da güzelleşmeye başladı artık. Havalar biraz güneş görmeye başlayınca hemen dallanıp budaklanmaya başladık. Ve gül sardunya. Buna da baston gül formu vermiştim. Çok da güzeldi. Ve üstten budadıklarımı altına diktim. İsteyenler oluyor diye. Elden bazen satın almak isteyenler oluyor. Onlara çıkarıp veririm diye. Biraz formu bozuldu. Yine yukarı doğru uzamaya devam ediyor. Alttan çıkardığım zaman yine aynı olacaktır. Bunlar da gül sardunya, kırmızı fuşyaya dönük bir gül rengi var gül sardunyanın. Gül sardunyalar da ayrı bir güzel bir açtı. Biraz daha geçti. Fakat buradan tam net görebilirsiniz. Evet. Şu anda tamamen tomurcuklu olan bir güzellik. Yine burada da sardunyalarımız var. Evet, bu sakız sardunya çok güzel renklenen bir tür. Çok sevdiğim bir tür.
En çok sevdiğim türlerden bu iki renkli olanlar. Şu anda bu da çok güzel açmış durumda. Bunun arkada bir renk daha varmış. Veya kendi değişti diyeyim. Renk değiştirmiş de olabilir. Evet değerli dostlar, sardunyalar gerçekten çok güzel türler. Ve yine gül sardunya, sakız gül. Özel tür dedikleri türler bunlar. Bu açmadı daha henüz. Açmasını bekliyorum. Bu da sakız sardunya, gül sardunya. Evet. Asıl muhteşem burada. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hem katlıyız hem de çok tatlıyız inanın. Muhteşem. Renklerini anlatamam size. O kadar güzel rengi var ki. Bununla paylaştığım zaman karıştırıyorlar. İkisi aynı değil bakın değerli dostlar. Bu farklı bir tür. Bu da farklı bir tür. İkisi aynı renk değil. İkisi de farklı renkte sardunyalar. Evet, yine bir siyah sardunyam var burada. Çok koyu, siyaha yakın ama şu anda objektifte bordo gözüküyor. Ama siyah. Yani o kadar koyu bir rengi var ki anlatamam size. Ve yine kırmızı hareli sardunyamız. Evet. Bu güzellik Apple Blossom. Çok sevdiğim bir türdü. Alıncaya kadar çok uğraştım inan. Yani para bile bazen olmuyor. Paradan değil ama yani para bile yetmiyor. Satmak istemiyorlar. Bulamıyorsunuz. Yani para bile yetmiyor, olmuyor bazen bunları edinmek için. Aşağı yukarı bir yıldır. Evet, istedim. En sonunda aldım. Yine bu yıldız sardunya. Gürültü başlayınca ben de kopuyorum tabii ki. Ve lale sardunya, özel tür sardunyalardan biri yine bu. Lale görünümünde, yani fazla açılmıyor bu. Bu da çok muhteşem bir tür. Evet. Yine bu da bu Apple Blossom'un farklı bir türü.
Ve yine bir gül sardunya arkada. Henüz fidonlar. Büyüdükleri zaman daha güzel olacaklar. O zaman da sizlere görüntülerim yıldız sardunya ve açmayan sardunyalar var. Evet, buradan sukulentlere gelelim. Buz çiçeği açmasını bekliyorum. Açtığı zaman muhteşem olacak inanın. Yani buz çiçeğinde çok güzel farklı çiçekleri var kendine has. Evet, aeoniumlar. Aeoniumlar alttan yaprak kurutmaya başladılar. Çünkü havalar ısındı. Bakın. Bunlar tamamen alttan yapraklarını kurutuyorlar. Rozetlerini küçültüyorlar ve yazın tamamen ölü gibi uyku moduna geçiyorlar. Yani bilmeyen öldü kurudu diye bile düşünebilir. İnanın o derece. Evet, bu da öyle. Bugün bu yıl çok taçlandı ama rengini değiştirdi. Rengi farklılaştı aslında bunun rengi çok daha güzel. Herhalde güneşten veya güneşsizlikten olabilir. Yaprakları iki renkli. Çok güzel bir tür, yine bir güzel türlerimden biri de bu. Ve bu yeşil gül denilen aeonium türü. Evet, şuradan yapraklarını kopardım, temizledim. Alttan yavrularına fırsat verdik. Şöyle yavrulu, bol yavrulu bir güzellik de bu. Ve aeonium kivi. Kivi de güzel gidiyor şu anda. Alttan yapraklarını kurutmuş olsa da havalar ısınınca biliyorsunuz sukulentler değişiyor yani. Çünkü sıcak havayı sevmiyorlar. Evet. Yine bir aeonium türü bu da biliyorsunuz, sevda ağacı. Ve burada çiçeklerini sergileyen, evet, Echeveria pollux. Bu güzelliğim de çiçek açacak. Ama hepsi dolu dolu değil şu anda. Tek bir dalında var çiçek tomurcuğu. Hepsinin açmasını bekliyorum. Evet, bunlar açmaya başladı. Bu sarı kırmızılar setosaların çiçekleri değerli dostlar. Aşağı yukarı hemen hemen 2 aydır tomurcukta neredeyse. O kadar geç açıyorlar ki anlatamam size. Şunlara bakar mısınız? En çok sevdiğim pıtırcık türleri bunlar.
Evet. Yine perleler çiçekte. Çiçeklerini keseceğim değerli dostlar hepsinin. Para ağacı türlerinden. Biliyorsunuz yine şöyle geçeyim. Sedeveriyaların çiçekleri de uzun sürüyor. Çok uzun. Aşağı yukarı hemen hemen bir aydan fazladır da bunlar çiçekli ama artık kesilmesi gerekli. Çünkü böceklenmeye başladılar. Yine bir aranjmanım. Echeveria türleri burada da. Evet, para ağacım. Çok geç büyüyor bu para ağaçları. Bu çabuk doldurdu. Fakat krasula biraz daha geç büyüyor. Evet. Purpusorumun çiçekleri de hiç açmadı. Çiçekli şu anda tomurcukta. Fakat açmadı. Böceklenmeden bunları da kesmem gerekiyor. Yine kaktüslerimiz var. Evet, sempervivumlar muhteşem görünüyor. Evet, fredler. Bunları budayıp yeni diktim. Kök verdiler mi bilmiyorum. Çok yağmur yağdı. İnşallah sıkıntı olmaz. Ve mililer. Euphorbia mili. Evet, çiçeklendiler aslında, bu pembe. Çok açık bir pembe. Fakat şu anda çok koyu bir kırmızıya yakın. Güneşten kaynaklı değerli dostlar. Bazı çiçekler böyle renklerini güneş ışığının derecesine göre koyulaştırıp açık hale getirebiliyorlar. Bazen çok koyu renk açıyorlar, bazen açık renk açıyorlar. Ve bu muhteşem güzellik Granovia. Gül sukulent. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet. Yine para ağacı türlerinden Crassula multicava. Bunları yapraktan çoğalttım. Bunlar anaç. Farklı o da. Ve opuntiyalar tamamen tavşana döndüler. Bakar mısınız şu kulaklara? Biliyorsunuz tavşan kulağı bunun ismi. Genelde öyle halk arasında öyle biliniyor ve tavşan kulağı gibi kulakları var.
Evet. Kalanchoe marmorata. Bu da güzel bir tür. Biraz yağmurlardan hoşnut olmadı pek fazla bu sene, güzel gelişmedi ama yine güzelliklerimden biri de bu. Ve kaktüsler. Ekinopsis çiçek açacak. 2, 3, 4 tane şu anda tomurcuk var. Tek tarafından 5, 6. Yani anlaşılan birkaç ay çiçekli devam edecek. Evet, bunun içine kopanları koydum. Bazen isteyenler oluyor. Konudan, komşudan, arkadaşlardan vermek için. Evet. Sedum sieboldi. Variegata türü. Ve normal klasik tür de var içinde, iki tür. Sieboldi. Evet, kaya kaktüs ve içinde muhtelif yine kaktüslerim var. Bunlar da büyüme yolunda. Bu yıl bunlar dallandı. Bunlar yeniler. Yeni olanlar zaten belli oluyor üzerlerinde. Ve çiçeklenen bir türüm de bu. Paylaşmıştım bunu daha önce size. Ve bunda da gelişmeler var yeni yeni. Bunlar da minik minik dallar çıkarmaya başladılar. Ve bu güzelliğim de çiçekli. Evet. Çiçek açmış olan kaktüslerimden biri de bu. Şu anda çiçekli. Ve bu da 2-3 yıldır koptu, düştü, kırıldı derken böyle yeni dallar çıkarmaya başladı. Ondan da mutlu oldum. Evet değerli dostlar. Burada da benim güzel türlerim var. Bu bir tane kabarcık çıkardı. Bunlar yaprakları kabarcık çıkaranlar böyle strese girdiği zaman yapıyorlar o görünümü. Bu sene hiç öyle bir formunda olmadı. Normal klasik sukulentler gibi hayatını devam ettirdi. Şurada bir türüm var. Çok geç büyüyor. Çok acayip geç büyüyen bir tür. Ve şu Haworthia türü çok geç büyüyor. Ve yoncamız. Evet. Ve arabamız. Sedum arabası. Sedum dolu. Çiçeklerimiz halen devam ediyor. Bunun çiçekleri de çok güzel. Ve yine bir kaktüsüm var burada. Bol yavrulu. Evet.
Açmaya başladı yılan kaktüs, parmak kaktüs diye bildiğimiz kaktüs türü. Bunun da tomurcuklar çoktu. İnanın yani tamamen dolduracak kadar çiçekliydi. Fakat kuşlar koparıyorlar. Tomurcuklardan ne istiyorlar bilmiyorum ama gagalarıyla koparıp atıyorlar. Bunun çiçekleri de çok güzel. Bakar mısınız? Evet. Echeveria tacitus bellus. Çiçeklenmesini bekliyorum. Bunun çiçekleri de güzel. Çok güzel bir tür bu da. Ve tohum döktüğüm güzellikler. Bunları bu saksıya tohumları dökmüştüm. Evet, bu da damat mendilinin turuncu olanı. Bunu Mualla vermişti bana canım. Sağ olsun o getirmişti. Turuncu renkli. Bunlar buz çiçeği ailesinden. Böyle güzel renkleri olan çok güzel türler. Evet, burada geç kalmış bir güzelimiz var. Aslında bu kış çiçeği biliyorsunuz. Hercai menekşeler. Fakat tohumdan yeni çıkmış, yeni uyanmış. Yaprağın altında saklı, böyle görünce çok şaşırdım. Tabi havalar ısınınca onun fazla uzun ömrü olmayacak çünkü sıcaklarda yaşamayan türler bunlar. Yine bunlar da buz çiçeği ailesinden damat mendili dediğimiz acem halısı türlerinden, buz çiçeği türlerinden olan güzellikler. Bu da fuşya. Evet. Bunlar Hüsnü Yusuf biliyorsunuz. Hüsnü Yusuf'larda tohumlar aslında ilk yıl açmıyorlar. İkinci yıl açıyorlar ama şansa ben bu yıl döktüm bunları. Ve çiçeklenmeye başladı. Bu güzellikler de böyle. Ve bir tane süsenim var. İris. Onun da açmasını bekliyorum ama havalar ısındı, bilmiyorum. Biraz geç kaldı gibi. Açarsa yine sizinle paylaşırım. Evet, bir aranjmanım da bu. Sedum bronzeler var içinde. Yine Pulvinata'nın bu kızarmayan yapraklısı buğulu buğulu. Ve bir prenses çamı içinde var. Bu da çiçeklenmek üzere galiba. Çiçeklerini çok geciktirdi. Açmış olan var mı? Açıyor gibi ama kocaman da çiçekleri var. Evet, Pulvinata. Ve mor yonca. İçinde zıp çıktı var. Beyaz zıp çıktı. Diğer zıp çıktım bu değerli dostlar.
Açmış. Böyle zıp diye çıkıveriyor bunlar. Akşam hiçbir şey yokken sabah kalktığınızda böyle çiçek tomurcuğu vermiş oluyor. O yüzden zıp çıktı. Yağmur zambağı da bilinen isimlerden. Zambak türü, soğanlı bir tür. Yağmur yağar gibi sulandığı zaman çok hoşuna gidiyor ve çok çiçek açıyor. Pembe renkli güzel bir zıp çıktı. Ve yine bu güzellikte biliyorsunuz sizinle daha önce de paylaşmıştım. Aranjmanlarımdan biri. Evet. Echeveria Drago. Onun çiçekleri. Echeveria Pollux. Arada çikolata dediğimiz türden var. Yine Echeveria türleri var. Farklı türlerde Echeveria'lar var. Ve tesbih sedumun çiçekleri. Böyle karanfil kokusu var çiçeklerde. Karanfil, tarçın kokusu karışık bir koku. Vanilya kokusu gibi benzetiyorum yani üç kokuya. Farklı farklı kokan türleri de var galiba. Ve bu güzellik de açmaya başladı. Evet. Delosperma acinatum. Bunun ismi. Bu da sarı çiçekli. Yine bu da istilacı türlerden, yayılıcı türlerden. Bunlar da olduğu gibi sedum limon. Biliyorsunuz bunlar damkoru. Evet değerli dostlar. Ve biraz geç olsa da bu saksımın içine ipek çiçeği tohumları döktüm. İpek çiçeği, kedi tırnağı, kedi tırmığı diye, İzmir ipeği diye bildiğimiz türden. Evet, şöyle kısaca gezdik. Biraz güneşli hava, odaklayamıyorum pek fazla kameradan. Bazen göremiyorum ama yine sizlere şöyle görüntü alayım istedim. Özel tür sardunyalar açmaya başladılar. Bunları da zamanla sizlere görüntüleyeceğim. Birkaç tür farklı türüm daha var. Onları da bekliyorum. Bakar mısınız şu güzelliklere? Evet. Sizlere bunlarla veda etmek istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla, sevgiyle, mutlu kalın. Allah'a emanet olun değerli dostlar. Hoşça kalın.